Bir yâre benim ihtiyacım var, bir dosta benim ihtiyacım var, bir aşka benim ihtiyacım var, bir meşke benim ihtiyacım var. Bir yâre benim ihtiyacım var, bir dosta benim ihtiyacım var, bir aşka benim ihtiyacım var, bir meşke benim ihtiyacım var. Duyanlar varsa hemen gelsinler, bilenler varsa bana varsınlar. Beraber gezek bu şehirlerde, beraber olak bu sahillerde. Beraber gezek bu şehirlerde, beraber olak bu sahillerde.